Kabarmak sözcüğü bu cümlelerde aşağıdaki anlamlarından hangisiyle kullanılmamıştır? Bakalım. A şıkkına baktığımızda böbürlenmek, gururlanmak, ağırlığı artmadan hacmi büyümek, niceliği artmak, büyümek, ıslanıp veya ısınıp şişmek, yağışlardan veya kaynamaktan dolayı taşmak. Kek biraz daha kabarsın, fırını kapatacağım derken kekin hacminin büyümesinden bahsediyor. B şıkkını eliyoruz. Nehir kabarınca ekili tarlaları su basmıştı. Nehrin taşması yağışlardan dolayı, kaynamaktan dolayı ya da taşması arkadaşlar. Edirne şıkkı da doğru. Yeni aldığım çalışma masasının boyası kabardı. Yani arkadaşlar ıslanıp ya da ısınıp masanın şişmesinden bahsediyor. Denizli şıkkını da eliyoruz. Hukuk alanındaki bilgisi övüldükçe kabarıyordu. Gururlanmak ya da böbürlenmek anlamına gelebilir. Bunu da eledik. Niceliği artmak ya da büyümek yok. Cevabımız C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi bu parçadaki altı çizili sözcüklerden herhangi birinin anlamı değildir? Lilpat projesi olası ekolojik krize çözüm olarak tasarlanmış. Bu tasarım harikası projeyle elli bin kişiye barınma imkanı sunulması ve yapının okyanus su hattı üzerinde seyahat edebilmesi planlanıyor. Enerji ve gıda gibi temel ihtiyaçları karşılamak için gerekli tüm e, tesisata sahip olması tasarlanan Lilpad'ın zemin kısmı suyun altında yer alıyor. Bakalım arkadaşlar. Şimdi baktığımızda belli yöntem, ilke veya yasalara göre kurulmuş durum, e, belli ilke, kural ya da yasalardan bahsetmedi. Bir kenarda dursun bakalım A şıkkı. Bir sanat eserinin, yapının veya teknik ürünün ilk taslağı arkadaşlar, tasarımı diyebiliriz. B şıkkını tasarım sözcüğüyle açıklayabiliriz. Yararlanılan uygun şart ve durum. Baktığımızda arkadaşlar imkan anlamına gelebilir. C şıkkında eliyoruz. Belli bir işin sağlanmasına yardım eden araçların uygun yerlere döşenmesi veya döşenen bu araçların tümü tesisat kavramıyla açıklayabiliriz. Denizli şıkkında eliyoruz. Maddede var olan ısı, ışık biçiminde ortaya çıkan güç yani enerji arkadaşlar. Bunu da eledik. Cevabımız Adana şıkkı olacak. Değiştirmek sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde bu cümledeki anlamıyla kullanılmıştır? Misafirler gelmeden önce koltukların yerlerini değiştirmemiz gerekiyor. Yerinden oynatmak, yerini değiştirmek anlamında kullanılmış. Zengin olmak onu çok değiştirdi. Artık bize selam bile vermiyor. <laughs> Yerinden oynatmakla alakası yok. A şıkkını eliyoruz. Selçuk saç şeklini değiştirince bambaşka bir insan olmuştu. Saçını yine yerinden oynatmış olmuyor değil mi? Bunu da eliyoruz. Ve devam edelim. Küçük gelen gömleği değiştirmek için alışveriş merkezine gitti. Hayır, yerinden oynatmak anlamına gelmiyor. Kütüphanenin yerini değiştirerek odanı biraz daha genişletebilirsin. Yerini e, Değiştirmek, yani kütüphanenin yerini oynatmak, yerinden başka bir yere taşımak gibi bir anlamda kullanıldı. Denizli şıkkı doğru. Elbisesine çamur sıçrayınca üstünü değiştirmek için eve gitti derken yine bu anlamda kullanılmadı arkadaşlar. Cevabımız Denizli şıkkı olacaktır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme oluşumu yönünden diğerlerinden farklıdır? Bakalım. Eğri büğrü yollardan geçerek sonunda zirvedeki köye ulaşmışlardı. Eğri anlamlı, büğrü anlamsız arkadaşlar. Bir anlamlı, bir anlamsız. Yalan yanlış sözlerle kendini dinleyenlerin aklını bulandırıyordu. Yalan yanlış sözler ikisi de anlamlı bir kere arkadaşlar. Yakın anlamlı sözcüklerin oluşturduğu bir ikilemedir. Eski püskü bu eşyaları değiştirmek, evini güzelleştirmek istiyordu. Eskinin anlamı var ama püskünün anlamı yok. Bir anlamlı bir anlamsız. Bölük pörçük kumaşları kullanarak sanat eserleri yapıyormuş. Bölüğün bir anlamı var ama pörçüğün anlamı yok. Bir anlamlı bir anlamsız. Kaba saba insanların bulunduğu ortamlarda sinirlerin bozuluyor. Kabanın anlamı var, sabanın anlamı yok. Bir anlamlı bir anlamsız. Cevabımız Bursa şıkkı olacaktır. Parçadaki sözcüklerle ilgili yargılarından hangileri yanlıştır diyor. Bakalım. Eş anlamlısı bulunan sözcüklere yer verilmiştir. Yıl, mil, eş, yol sözcükleri eş seslidir. Zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmıştır. Yansıma sözcükler vardır. Büyük sözcüğü nitel anlamlıdır. Açık Deniz adlı yelken yarışının daha önce yapılmış yelken yarışlarının hiçbirine benzemeyeceğini şimdiden söyleyebiliriz. Denizciler yarışa birbirinin eşi teknelerle tek başlarına katılacaklar. Bu büyük yarış iki yıl sürecek. Yarışçılar bu sürede denizlerde kırk mil yol kat edecekler. Evet, kırk bin mil yol kat edecekler. Bakalım arkadaşlar şimdi. Buradaki yol, yolmak ve gidilen yer yol. Buradaki mil arkadaşlar çeşitli işlerde kullanılmak için yapılan ince ve uzun metal çubuk anlamında. Bir de biliyorsunuz göze sürme çekmeye yarayan ince ve uzun araç olarak kullanılabiliyor. Yani eş sesli gördüğünüz gibi. E baktığımızda eş bir eşmek var, bir de eş değil mi? Yine e, yıl, bir yılmak var, bir de yıl sene anlamında. Dolayısıyla iki kesinlikle doğru. Eş anlamlısı bulunan sözcüklere yer verilmiş mi bakalım. Yılın eş anlamlısı sene, sürenin eş anlamlısı zaman. Dolayısıyla yıl ve süre arkadaşlar burada gördüğünüz gibi eş anlamlı sözcüklerdir. Zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmıştır diyor. Bulamadım, bir kenarda dursun. Yansıma sözcükler doğadaki varlıkların çıkardığı seslerdir. Bunu da bulamadım. Bu da bir kenarda dursun arkadaşlar.
Büyük sözcüğü nitel anlamlıdır. Bakalım mı? Büyük yarış, yarışın niteliğini belli etmiş biliyorsunuz. Yani yarışın büyüklüğü ölçülemez ve sayılamaz. Dolayısıyla nicel değil niteldir. Bu da kesinlikle doğru arkadaşlar. Cevabımız üç ve dört yani Denizli şıkkı olacak. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerin yerine aşağıdakilerin hangisinde verilenler sırasıyla getirilirse anlamda bir bozulma ya da daralma olmaz. Bakalım. Belli sınırlar içinde yaşadığımız bu hayatlar bazen çok sıkıcı olabiliyor. O halde hayatınızın akışını bir nebze değiştirin. Mevsim bahara dönüp havalar eni konu ısındığında rutinini bozup kırlara atın kendinizi. Gelişi güzel yazdığınız kimi yazıları tekrar elden geçirin. Şarkılar dinleyin farklı kültürlerden, müze dolaşın demiş arkadaşlar. Şimdi gelişi güzel ne demek? Bakın özensizce, dikkatle değil değil mi? Gelişi güzel, rastgele gibi bir anlama geliyor. Düşünmeden baştan savma olabilir bakın. Düşünmeden bunu da elediğimizde özensizce, baştan savma, baştan savma ve özensizce bunlardan biri olabilir. Eni konu ne demek? Eni konu iyiden iyiye anlamına gelir arkadaşlar. Dolayısıyla A şıkkında bakın eledim. Şöyle A, B, C gitti. İyiden iyiye baştan savma oldu sondaki de zaten öyle düşünmüştük. Dolayısıyla bunu da eledik. Bir nebze, bir nebze de olsa arkadaşlar, ne demek bir nebze de olsa? Yani kısa bir süre de olsa anlamında. Dolayısıyla gördüğünüz gibi Edirne şıkkına doğru gidiyoruz. E bazen bazen de ara sıra anlamına gelir. Dolayısıyla cevabımız Edirne şıkkı olacaktır. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdaki deyimlerden hangisi getirilemez? İnsanların bilip bilmeden her konuda nokta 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 sinirlerimi bozuyor. Bunlar bir de yapılanlara nokta nokta sanki bu zamana kadar bir şey becermişler gibi. Bu zamana kadar hiçbir işte nokta nokta ama bilgi ve görgülerinden eminler. Bu tavır karşısında hayretler içinde kalıyorum demiş. Bakalım arkadaşlar. Dikiş tutturamamak, hiçbir şeyde, hiçbir işte devamlı olamamak arkadaşlar. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Bu zamana kadar hiçbir işte dikiş tutturamamışlar. A şıkkını eliyoruz arkadaşlar. E, bu tavır karşısında hayretler içinde kalmak, nutku tutulmak. Dolayısıyla şöyle E'yi de eledik ve devam ediyoruz. İnsanların bilip bilmeden her konuda ahkam kesmesi, yani bir konu hakkında bilgisi olmamasına rağmen yorumda bulunmak, bunu da eliyoruz. Bunlar bir de yapılanlara dudak bükerler, beğenmezler. Bakın ikiye de şöyle dudak bükmek gelir ikinci boşluğa. Gününü gün etmek arkadaşlar. Hiçbir şeyi kafaya e, takmadan zevk ve eğlence içinde günlerini geçirmek anlamına gelir. Herhangi bir yere gelemez. Cevabımız B şıkkı.
Bu parçada boş bırakılan yere anlam akışına göre atasözlerinden hangisi getirilemez diyor arkadaşlar. İlk resim sergini çok beğendim. Bu senin ilk sergin. Böyle olmasına rağmen başarılı bulunan birçok sergiden daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Kendine çizdiğin yolda umutsuzluğa kapılmadan ilerlemeye devam et. Şimdi birçoğu seni şiddetle ve belki de haksızca eleştirecek. Aldırma. Unutma ki nokta nokta nokta. Şöyle bir baktığımda bir kere unutma ki meyve veren ağaç taşlanır diyebiliriz değil mi arkadaşlar? Çünkü sen bir resim sergisi açmışsın ama buna rağmen seni eleştirecekler. Şimdi devam ediyoruz. Yani üç kesinlikle getirilebilir. Çünkü sen bir hamama girdin ve terleyebilirsin. Bir yola girdin ve hamama giren terler. Bu yola girdiysen zaten eleştiriyi ne yapmalısın? Dikkate almalısın ve eleştiriye açık olmalısın da diyebiliriz. Dolayısıyla beşi de getirebiliriz arkadaşlar. Zararın neresinden dönülse kar, hayır yolundan dön falan dememiş. dört kesinlikle getirilemez. Lafla peynir gemisi yürümez, bunu da getiremeyiz arkadaşlar. Güneş balçıkla sıvanmaz diyebiliriz. Şöyle bunları elediğimizde cevabım iki ve dört yani C şıkkı. Bu cümledeki anlam olayının özdeşi aşağıdakilerin hangisinde vardır? Umudu öldüren yaklaşımlar eğitim sisteminden kesinlikle uzak tutulmalı. Arkadaşlar umudu öldüren yaklaşım derken bu bir eğretileme istiaredir ve kapalı istiaredir. Şimdi aşağıda bunun özdeşini arayacağız. İçimde damla damla bir korku birikiyor derken burada korku söylenmiş ama kendisine benzetilen söylenmemiş. Ne birikir? Su birikir. Burada e, korku neye benzetilmiş arkadaşlar? Suya benzetilmiş. Yani sadece benzeyen söylenmiş. Korku sadece burada benzeyen, su burada benzetilen. Sadece benzeyen söyleniyorsa, kendisine benzetilen söylenmiyorsa bu bizim için kapalı istiaredir. Burada da gördüğünüz gibi e, umudu öldüren yaklaşım derken kapalı istiarenin varlığından bahsedebiliriz. Cevabımız Adana şıkkı olacaktır. Sanıyorum her sokak başını kesmiş devler. E, üstüme camlarını hep simsiyah dikiyor. Gözüne mil çekilmiş bir ama gibi evler. Burada benzetme var gördüğünüz gibi. Bunları böylelikle eledik. Kaldırımlar içinde yaşamış bir insandır. Kaldırımları içinde yaşamış bir insana benzetmiş. Burada da benzetme var. Cevabımız Adana şıkkı olacak. Aşağıdaki değerlerden hangisi bu atasözlerinden herhangi biriyle ilişkilendirilemez? Emek olmadan yemek olmaz. Yani her zaman çalışmak gerekiyor diyor. Çalışkanlık.
İşini kış tut da yaz çıkarsa bahtına, sen yine tedbirli ol, kışmış gibi davran diyor. Tedbir, güvenme varlığa düşersin darlığa, elindekiyle yetinme durumundan bahsetmiş, yani kanaat etme, bunu da eliyoruz. El el ile değirmen yel ile dayanışma arkadaşlar, bunu da eledik. Adaletle ilgili bir şey yok. Cevabımız C şıkkı. Bu parçadaki altı çizili sözden hareketle bu kişi hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Okuduğum kitapları belli bir zaman geçince tekrar okurum ben. Bu kendimi sınamak içindir. Geçen zamanın üzerimdeki tesirini görmek isterim böylece. Bir kitabı ikinci kez okuduğumda daha önce altını çizdiğim satırların üzerimdeki etkisinin azaldığını görmek şaşırtır beni. İçimden başka satırların altını çizmek, onlar hakkında düşünmek gelir. Hayatı kavrayışta olumlu değişim yaşamıştır. Bunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Olumlu ya da olumsuz olduğunu bilmiyoruz. A şıkkını eledik. Yaptıkları nedeniyle pişmanlık duymaktadır. Hayır, pişmanlık duyduğunu söylemiyor. Zaman içinde beğenileri farklılaşmıştır. Yani bir kere kitabı okudu, üçüncü satırın altını çizdi. İkinci kere okuduğunda son satırın altını çizmiş olabilir. Yani beğenileri zaman içerisinde değişmiştir. Cevabımız C şıkkı. Kitap seçimlerinde hata yaptığını fark etmiştir. Hayır, aldığı kararlarda haklı olduğunu anlamıştır. Bilemeyiz. Böyle bir şeyden de bahsetmiyor. Cevabımız C şıkkı. Bu parçadaki altı çizili sözle Peyami Safa ile ilgili anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Peyami Safa'nın gerçek bir romancı olduğu tartışılmaz. Kendine özgü üslubu Türk romanına yeni bir soluk aldırmıştır. Psikolojik tahlillerindeki derinlik herkes tarafından kabul görmüştür. Peyami Safa konu seçiminde de hassas davranmıştır. Kimi romanlarında zihnine mazide ekilmiş tohumların boy verdiğini görürüz. dokuzuncu Hariciye Koğuşu bu eserlerinden en dikkat çekici olanıdır. Zihnine mazide yani geçmişte ekilmiş tohumların boy verdiğini, geçmişte ekilmiş tohumlar artık büyüdü. Bakalım. Herkesi ilgilendiren konuları işlemeye azami özen gösterdi. Hayır, herkesi ilgilendiren konulardan bahsetmemiş. Deneyimlerini düşünsel olarak olgunlaştırdıktan sonra romanlarına yansıttı. Bu olabilir arkadaşlar. Deneyim yani geçmişindeki düşündüğü şeyleri olgunlaştırıp, yani o tohumların artık büyüyüp boy verdiğini daha sonra romanlarına yansıttığını söyleyebiliriz. Cevabımız B. Yarattığı roman dünyasının okurun isteklerini başarıyla karşıladığı, geçmişini, ilginç olaylarını romana aktarmakta hüner gösterdi. Bunu bilmiyoruz. Yaşadığı çağın gerçeklerini büyük bir ustalıkla dile getirdi. Bu da değil arkadaşlar. Dediğim gibi cevabımız Bursa şıkkı.